Merhaba, iyi günler. 27 Mart Cuma gününden hepinize sevgiler, selamlar. Bol sağlıklı günler diliyorum. Bildiğiniz gibi doğal afet zamanlarında, depremlerde, salgın hastalıklarda, virüs salgınında, Allah göstermesin savaş gibi durumlarda bazı sektörler acil ivedilik kazanıyor ve hizmetlerini sürdürmek zorunda kalıyorlar. Bugünlerde yaşadığımız korona virüs salgın döneminde de biz şunu tecrübe ettik. Gayrimenkul sektörü de gerçekten faaliyetine asgari şartlarda azami tedbirleri alaraktan devam etmek zorunda. Örnek veriyorum, insanların acil ihtiyaç maddesi olan gıda sektöründe bir zincir, marketler zincirinin yeni bir lokasyonda yeni bir market ihtiyacı açmak ihtiyacı olabiliyor. Burada market açtığı takdirde insanların gıda temininde daha fazla kolaylık sağlayabilmek amacıyla gayrimenkul sektörü bu anlamda hizmetine devam etmek zorunda kalıyor. Kaldı ki bugünlerde bu tarzda işlemler, kiralık işlemler yapabiliyoruz biz gayrimenkul, ticari gayrimenkul danışmanları olarak. Ya da ne bileyim bir <clears throat> sağlık sektörünle alakalı hastane civarında konuşlanması gereken eczane gibi, medikal sektör gibi yerel işletmeler için kiralık ya da satılık iş yerlerine ihtiyaç olabiliyor. Bu bakımdan biz de ticari emlak danışmanları olarak hizmet sunmak durumundayız. Buna benzer örnekler çoğaltılabilir ya da ne bileyim bir yardım kuruluşu, yeni bir depolama merkezi, lojistik merkezi, yeni bir lokasyon oluşturmak isteyebilir. Biz yine emlak sektörü, gayrimenkul, ticari gayrimenkul danışmanları olarak bu tarz taleplere cevap vermek zorundayız. Bu bakımdan ben ticari emlak danışmanlığı olarak virüs salgınının yaşandığı bu günlerde hizmetlerime dijital ortamda tedbirlerimi azami düzeyde alaraktan asgari düzeyde hizmetlerimi devam ettirmeye çalışıyorum. Portföyleri dijital olarak alıcı kiracı adaylarına tanıtıyorum. Dijital mecralardan, sosyal mecralarımdan. Bunun dışında alıcı, satıcı, kiracı adaylarıyla beraber dijital ortamlardan temas edip onlarla online ortamlardan görüşerekten işlemleri sonuçlandırmaya, hizmetlerimizi asgari düzeyde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda tüm alıcı, satıcı, kiracı adaylarından gelecek hizmetlerle ilgili telefonum 0532 760 69 75'tir. Beni arayabilirsiniz. Hepinize bu olağanüstü günlerde sağlık, esenlik ve mutluluklar diliyorum. İnşallah bu günleri de atlatacağız. Mübarek Cuma gününüzü de tebrik ediyorum. Hoşça kalın.